Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle yaz sıcaklarında 2 dakika gibi kısa bir sürede karpuzla yapılabilecek çok lezzetli, 3 farklı serinletici, ferahlatıcı, canlandırıcı tarif paylaşıyorum. Adına karpuzlu sorbe deyin, buz deyin, meybuz deyin, karpuzlu dondurma deyin ya da isterseniz karpuzlu frozen deyin. Adına her ne derseniz deyin, bu tarifi mutlaka evlerinizde deneyin. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Tarif için öncelikle karpuzu hazırlayalım. Kullandığınız karpuzun mümkün olduğunca olgun ve mümkün olduğunca tatlı olmasına dikkat edin lütfen. Karpuzun kabuklarını soyalım. Karpuzun kabuğunu soyarken beyaz kısmı da gayet sağlıklı olduğu için ben biraz beyaz kısmından da bırakıyorum. Siz isterseniz tamamen beyaz kısmını da soyabilirsiniz. Karpuzu dilim dilim keselim ve çekirdeklerini çıkartarak küçük küpler halinde doğrayalım. Karpuzun mümkün olduğunca bütün çekirdeklerini çıkarmaya dikkat edin lütfen. Doğradığımız karpuzları bir buzdolabı poşetinin içerisine ya da buzluğa dayanıklı herhangi bir kabın içerisine koyalım. Karpuzu öncelikle donduracağımız için ve donmuş karpuz kullanacağımız için lütfen karpuzu küçük küçük küpler halinde doğrayalım. Eğer çok büyük parçalar halinde doğrarsak o zaman rondodan geçirirken rondomuzu biraz zorlayabilir. O yüzden mümkün olduğunca küçük küpler halinde doğrayın. Karpuzların hepsini kaba aldıktan sonra kabın ağzını kapatalım ve kabı buzdolabı ya da derin dondurucuya alalım. Karpuzlar tamamen donana kadar, buz halini alana kadar buzdolabı ya da derin dondurucuda en az bir gece donduralım. Karpuzlar tamamen donduktan sonra karpuzları kullanmak istediğimiz zaman buzluktan çıkartalım ve oda ısısında 5 dakika kadar bekletelim. Böylelikle hem karpuzları birbirinden ayırmamız çok daha kolay olacak, hem de donmuş karpuzları rondodan geçirirken rondomuz çok zorlanmamış olacak. 5 dakika kadar bekletmemiz yeterli. Bir bıçak yardımıyla karpuzları parçalayalım. Bir parçalayıcı ya da rondonun içerisine kullanmak istediğimiz kadar buz karpuz alalım. Eğer rondonuzun kapasitesi çok yüksek değilse rondoyu tamamen doldurmayın lütfen. Benim kullandığım karpuz bayağı tatlı olduğu için ve biz de ekstra şeker sevmediğimiz için ben şeker eklemedim. Siz eğer daha şekerli, daha tatlı olsun istiyorsanız bu aşamada damak zevkinize göre pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Eğer elinizde pudra şekeri yoksa toz şeker de ekleyebilirsiniz. Ama toz şekerin erimesi biraz daha vakit alacaktır. O yüzden rondoda biraz daha uzun süre çevirmeniz gerekebilir.
Rondonun kapağını kapatalım ve buzlu karpuzlar istediğimiz seviyede parçalanana kadar rondoyu çalıştıralım. Gerekirse rondonun kapağını açıp karpuzları karıştırıp tekrar rondoyu çalıştırabilirsiniz. Karpuzlar istediğimiz seviyede parçalandığı zaman ister böyle hemen servis edin, isterseniz buzdolabına dayanıklı bir kabın içerisine koyup buzlukta muhafaza ederek istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. İlk tarif sade karpuzluydu. Şimdi gelelim ikinci tarife. İkinci tarif için bir tane kivinin kabuklarını soyalım. Ben burada dondurulmamış kivi kullandım. Siz isterseniz karpuzu hazırlarken karpuzların içerisine kivileri de doğrayıp onu da dondurarak kullanabilirsiniz. Parçalayıcının içerisine kullanmak istediğimiz kadar donmuş karpuz alalım. Kiviyi doğrayıp parçalayıcının içerisine ekleyelim ve parçalayıcıyı çalıştıralım. Eğer gerekirse parçalayıcının kapağını açıp malzemeleri karıştırıp tekrar çalıştırabiliriz. Eğer kivi tadını sevenlerdenseniz bu versiyonunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çünkü buzlu karpuz ve kivi bir araya gelince çok güzel bir tadı oluyor. Size hemen kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvamı var. Kivi ve karpuzun bu güzel birleşimi özellikle yaz sıcaklarında çok serinletici, çok ferahlatıcı ve gerçekten canlandırıcı bir aroması oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer videoyu buraya kadar izlemişseniz emeğimi desteklemek için videoyu beğenip yorum kısmına da küçük bir yorum bırakırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Karpuzlu kivili Frozen'ın kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel. Ve son versiyon için yine istediğimiz miktarda karpuzu doğrayıcının içerisine alalım. Ve karpuzların üzerine 1-2 yaprak taze nane ekleyelim. Ben taze naneyi mutfak penceremin önündeki nane saksımdan ekleyeceğim. Nane yapraklarını elimizle kabaca parçalayarak rondonun içerisine ekleyelim. Ve tıpkı diğerlerinde yaptığımız gibi bu versiyonunda istediğimiz seviyede parçalanana kadar rondodan geçirelim. Naneli versiyonunun yapısını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi nane yaprakları tamamen un ufak olmadı. İrili ufaklı parçalar halinde. Naneli karpuzlu sorbeyi yerken nane yapraklarının da ağzımızda verdiği tat çok güzel oluyor. Eğer naneyi sevenlerdenseniz kesinlikle naneli karpuzlu sorbeyi denemenizi tavsiye ederim. Umarım karpuzla yapılan bu 3 ferahlatıcı tarifi beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde dener bu yaz sıcaklarında sevdiklerinizle birlikte serin serin yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz.
Bu tarifi başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşmayı, mutfağımda hazırladığım diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.